Yakın tarihiyle sohbetlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi burada değerli dostum Bayram Öz'de kendisi uzun yıllar basınımızda hizmetlerde bulundu. Çeşitli Milli Gazete'de arşiv müdürü değil mi Bayram abi?
Doğrudur.
Şu anda da Sabah Gazetesi'nde yine arşiv müdürü. Bir dönem bir Amerika macerası da var. Amerika'da da yaşadı. New York'ta yaşadı kendisi. Dolayısıyla kendisi dünyadan haberi olan birisi. Yani bayağı bir zamanımızda dünyadan haberi olup olmadığı şaibeli olan birçok kişi de böyle dünya hakkında çok ileri düzeyde ne diyelim hüküm veriyor, ahkam kesiyor ama Bayram abi öyle değil. Programlarımızın bazılarını böyle yapacağız. Aslında baştan da böyle tasarlamıştık biraz ama teknik sebeplerden tam mümkün olmadı. Böyle dostlarımızla falan diyelim gerçekleştireceğiz. Hoş geldin diye Bayram abi.
Hoş bulduk hocam.
Şimdi bu programımız neydi? Afganistan üzerine konuşacağız. Epey bir zaman bir şey oldu. Buyur, söz sende. Aslında sözü senin alman lazımdı ama ben bir tanıtım giriş yaptım.
Hocam
Benimkisi tanıtım.
çok teşekkür ederiz hocam. Hocam şimdi Afganistan konusu tabii gündemde fazla miktarda var. Çünkü yeni bir hükümet kuruldu. Fakat bir soruyla konuya girmek istiyorum ben. 27 Aralık 1979 yılıydı.
Evet.
Babrak Karmal Afganistan başkanıydı. Brejnev de Rusların başkanıydı. Ve Afganistan'a Ruslar girdiler.
Evet.
O günden sonra o coğrafyanın ve bizim de içinde olduğumuz coğrafyanın etkileşimi söz konusu. İsterseniz oradan başlarsak herhalde çok fazla geriye gitmeden yakın tarih.
Evet. O zaten o tarihte başladı. O doğru, 79'da Babrak Karmal zamanında.
Evet.
Ondan önce Hafizullah Amin vardı. Hafizullah Amin, sonra Babrak Karmal. Onun resmi daveti oldu. Sovyetler Birliği'nde de Leonid Brejnev vardı başta. Ondan sonra Andropov geldi. Bir de Çernenko geldi galiba. Sonra Gorbaçov geldi. Sonra Sovyetler Birliği bitti. Böyle bir sıralama oldu. O Andropov'la Çernenko zannedersem kısa kısaydı onlar. Onlar kısa kısaydı. Onlar hızlı hızlı böyle ne oldu? Öldüler mi? Bir şeyler oldu falan. Brejnev zamanında o müdahale oldu. Orada tabii birkaç noktaya değinmek lazım. Çok eskiye gitmeden 70'li yılların başlarında şimdi Afganistan'daki direniş hareketinin önce Sovyetler Birliği'ne karşı biliyorsun gelişti. Sonra Sovyetler Birliği çekilince Amerika'ya karşı bu sefer o direniş hareketi devam etti. Mücahit hareketi diyelim. Bunların tamamen olmasa da kısmen ama ciddiye alınması gereken düzeyde finansmanının Haşhaş ekiminden sağlandığı, kaynaklandığı yıllardır söyleniyor. Herhalde bunda bir doğruluk payı var. Haşhaş ekiliyor nihayetinde. Orada konuşmanın ilerisinde bölmeden şimdi söyleyeyim o zaman onu. Hemen 8-9 sene öncesinde, 8-9 sene öncesinde, yani çok değil, çok bir zaman değil öyle. Türkiye'de 12 Mart sürecinde bu 12 Mart'ın muhtırasının verilmesinin birkaç sebebi olduğu söyleniyor. Şimdi öğrenci olayları, işte sağ sol hareketlerin ilk ortaya çıkması, farklı bir sol ortaya çıkması, Alparslan Türkeş'in liderliğinde MHP'nin ortaya çıkması, ülkü ocaklarının, ülkücü gençliğin ortaya çıkması. Bu Türkiye'nin daha öncesinde çok tanışık olduğu, aşina olduğu bir durum değil pek. Türkçe hareket de diyelim, Türk milliyetçiliği de sokağa indi ülkücü gençlikle beraber. İşte Osman Bölükbaşı'dan Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'ni devraldı Alparslan Türkeş ve bir ülkücü hareket gelişti. İslamcı hareket de gelişti aslında. O da Necmettin Erbakan'la beraber. Fethullah Gülen de aslında harekete de ilk olarak o zamanlar çıktı. Yani demek ki Türkiye böyle 60 ile 70 arasında bayağı bir şekillendi ve bugüne kadar geldi belki o şekillenme.
Bu 68 kuşağı dediğimiz kuşakla bu başlayan zaten Türkiye'deki 70'e gelen, muhtıraya kadar gelen süreç herhalde anlattığınız süreç olsa gerek.
Kuşak. O süreç. O süreç ama 68 kuşağı tam dünyada olduğu gibi tam o şekliyle bize bence aksetmedi. Şey oldu. Yani dünyada böyle daha özgürlükçü diyelim bir akımdı 68. Gerçi dünyadaki 68'in de farklı farklı sebepleri var. Fransa'da 68'in ortaya çıkmasının konu kısmen belki dağılır konu ama Fransa'da daha önce General de Gaulle'ün NATO'nun askeri kanadından çıkmasıyla irtibatlı olduğu söylenilir. Bana kalırsa da bu makuldür. Yani muhtemelen böyle bir sebebi var. İşte General de Gaulle kendisine karşı ve Fransa'ya karşı bazı teşebbüslerin, tertiplerin diyelim, hatta kendisine karşı suikast teşebbüslerin kaynağının NATO ya da Gladio olduğunu tespit ediyor ve bunu söylüyor da. Başka bir de Amerika'dan şeyi istiyor. Amerika biliyorsun dolara o zamanlar altın karşılığı bastığını söylüyordu.
Evet.
Bu bize verdiğin dolarların altın karşılığı nerede diyor. Onu da soruyor Amerika'ya. Böyle birkaç şey oluyor. Sonra NATO'nun ve Amerika'nın ve İngilizler ve Fransızlar arasında ta evveliyatı olan bir şey var zaten. Mesele var, rekabet var. Kendine karşı bir tutum, tavır içinde olduğunu tespit edince bunu ilan ediyor. General de Gaulle de önemli adamdır Fransız tarihinde biliyorsun Bayram abi. Bu şeydir. Fransızların General Napolyon Bonaparte'dan sonra en önemli generallerinden, başkanlarından birisidir yani. NATO'nun askeri kanadından çekilince, şimdi bu NATO tartışmaları Türkiye'de de birkaç senedir var. Bunun bilinmesi lazım. İngilizler, Amerikalılar yani Fransızları yani bir acayip yaptılar. O 68 hareketi tamam bir kitle hareketi vardı ama bu tertip meselesi de komplo teorisi falan böyle şeyler çok sık konuşuluyor. O şöyledir yani hani belirli güç odakları, belirli stratejiler kurarlar. Olabilecek bir şeyi yani olmayacak bir şeyi yoktan var edecek halleri yok haşa.
Evet.
Yani Olabilecek bir şey. Bir kitle hareketinin, bir gençlik hareketinin yükseleceği görülüyor zaten. Görülüyor, bu tespit olunuyor. Önemli olan buna nasıl bir yol verilecek? Hani durduk yerde de bir şey icat edilmiyor. Buna bir ideolojik, zihinlere ideolojik şey giydiriliyor önce. Bir cendere giydiriliyor.
Bir kalıp girdi.
Tabii kalıp giydiriliyor. Belli bir yere akıtması sağlanıyor. Ondan sonra ya anarşist ya sosyalist, yerine göre belki bazen İslamcı, bazen milliyetçi bir takım akımlara sevk ediliyor gençlik veya kitleler. Veya feminist mesela diyelim. Söylemler egemen kılınıyor.
Evet.
Günümüzde mesela öyle. Ondan sonra neyse bu ayrı bir bahis. O günlerde de Fransa'da öyle oldu. 68 hareketi arkasında öyle ya da böyle İngilizler ve Amerikalılar vardı. Vardı ve Fransızlar yani belki biraz da pişman oldular NATO'nun askeri kanadından çıktıklarına. Ama Türkiye'ye bu Avrupa'daki ve Amerika'daki bu 68 hareketi Türkiye'ye aynı o şekilde aksetmedi. Türkiye'de solun da böyle nasıl söyleyelim Stalinist yorumları veya Küba'dan etkilenen, Güney Amerika'dan etkilenen yorumları veya Çin'den etkilenen Maocu yorumları geldi. Bir İslamcı hareket gelişti. Kürt hareketi de böyle soldan etkilendi falan. Neyse böyle bir şey gelişti. O arada şöyle bir şey oldu. Sol hareket buna karşı bir takım şeyler. Bir de 12 Mart'ın sebepleri arasında hep söylenir haşhaş meselesi. Haşhaş meselesi. O tarihlerde hatta Demirel Amerikan Büyükelçisi zamanın geliyor. İhsan Sabri Çağlayangil'e söylüyor önce Dışişleri Bakanı. Sonra geliyor görüşüyor. Demirel kabul etmiyor. Kabul etmeyince bir süre sonra da muhtıra verildi. Demirel düştü. Yerine gelen Nihat Erim hükümeti haşhaş ekimini yasakladı Türkiye'de.
Evet.
Halbuki Türkiye dünyanın belli başlı afyon haşhaş üreticilerinden birisi. Afyon diye bir ili var Türkiye'nin.
İlimiz var. Evet, ben onu diyecektim.
İlimiz var. Yani böyle bir şey var. Ve o
Dünyada herhalde başka bir şehir yoktur. İçinde afyon geçen.
tabii yok. Yani yok hakikaten. Ve yasaklandı. Ondan sonra gelen CHP-MSP koalisyonu, Ecevit Erbakan hükümetinin aslında ilk icraatlarından birisi haşhaş ekimini tekrar serbest bırakmak oldu.
Evet.
O biraz eksik biliniyor. Mesela Amerikan askeri ambargosu Kıbrıs Barış Harekatı sebebiyle olduğu söyleniyor, düşünülüyor. Halbuki aslında o da bir sebep ama ondan daha önemli bir sebebi, ilk sebebi CHP-MSP koalisyon hükümetinin haşhaş ekimini tekrar serbest bırakmasıdır. O önemli bir şey. Şimdi Türkiye'de haşhaş ekimine yoğun baskı neticesinde böyle yasaklanınca, ki baskı yapan da o zaman Cumhuriyetçi Parti Başkanı Richard Nixon. Başkan Nixon şimdi orada bir şey var. Baba filminde Chaim Roth diye geçen Meyer Lansky vardır.
Evet.
Yahudi mafya reisi. Aslında Cosa Nostra denilen Amerikan mafya sisteminde Sicilya mafyasından ayrı olarak Sicilya mafyası okyanustan öteye göçüyor. Orada başka bir yapı ortaya çıkıyor biraz. Orada Yahudilerle Sicilyalılar veya İtalyanlar, Napoli falan da var tabii içinde, işte Al Capone falan. Onlar iç içe, özellikle üst takımında.
Evet.
Lucky denilen, şansı denilen Charlie Salvatore Luciano veya efendim işte başka babaların Salvatore Maranzano, Al Capone falan bunların haricinde Benjamin Siegel gibi, Das Schultz gibi Yahudi mafya reisleri var.
Hepsi evet.
En büyükleri de belki Meyer Lansky. Şimdi bunu kısa geçelim tabii. Niye söyledik? Şundan. Nixon, Başkan Nixon, Meyer Lansky'nin şahsi bursuyla okuttuğu hukuk fakültesinde manevi evladı gibi bir şey.
Evet.
Ve onun şahsi avukatı zaten.
Zaten Afganistan deyince direkt Afyon ve Eroin'den başladık yani.
Tabii. Şimdi dolayısıyla Amerika'da uyuşturucuyu, haşhaşı, mafyayı iyi bilen birisi başkan oluyor.
Evet.
Ve tabii ki arada bir irtibat var, korelasyon var, bağlantı var. Dünyadaki uyuşturucu trafiğine müdahale ediyor Amerika. Türkiye ve Fransa'ya müdahale ediliyor. Hatta o zaman Akdeniz'de Marsilya hattı diye bir hattan söz edilir. Türkler, Lübnanlılar, Yunanlılar, İtalyanların kurduğu. Burada işte Türkiye'de haşhaş üretiliyor. Orada İtalya'da imalathaneler var. Lübnan'da da var galiba, bilemiyorum. Oradan Marsilya'ya gidiyor. Meşhur Marsilya yolu. Bu konuda birkaç tane film de vardır.
Evet.
Oradan Avrupa'ya, Amerika'ya dağılıyor. O yolu dağıtıyor Amerika. O şeyi, şebekeyi kırıyor belli bir miktarda. Ve haşhaş üretimi 70'ler.
Bu 70'ler.
Altın Hilal denilen Afganistan ve o şeye bölgesine kayıyor. Asya'ya kaydırılıyor.
Afganistan.
Şimdi orada Brzezinski'nin daha sonra bir Fransız bayan gazeteciye verdiği mülakatta Brzezinski şey der, bizler Rusların acele etmesini sağladık. Belki de o kadar çabuk müdahale etmeyeceklerdi. Ancak Rusları yanılttık diyor. Biz ne kadar doğru bilmem. Brzezinski öyle söyler.
Bu Amerika Ulusal Güvenlik Danışmanı yani.
Bir nevi danışmanı. Çok önemli bir adam biliyorsun. Strateji kuranlardan birisi yani Brzezinski.
Çok, çok.
Bunun kendisi de bir manipülasyon olabilir ama böyle bir şeyi var, röportajı var Brzezinski'nin.
Evet.
Yani diyor ki Rusları tahrik ettik. Sanki bir an önce harekete geçmezlerse Afganistan onlar için bir sorun olacak ve tümden kaybedeceklermiş gibi bir intiba oluşturduk.
Aynen öyle.
Yani istihbarat böyle şeyler yapabilir mi? Yapar.
Yapar.
Yani bazen Rus istihbaratı da yanılır, Amerikan istihbaratı da yanılır, Amerikan devleti de yanılır. Yani bunlar mümkün yani. Türk devleti de yanılabilir. Bunlar mümkün yani. Hani her şeyi her zaman doğru bilecek diye bir şey büyük devletler de yanılabilir.
Tabii ki.
Yanıltılabilir. Mümkün. Yanıltmış olabilir. Hakikaten de yani Sovyet devletinin Afganistan'da ne aradığı bir muammadır. Yani Sovyet devleti bütün o Rusya'nın tarihi tecrübesiyle Afganistan'a girdiğinde oradan kolay kolay çıkamayacağını aslında bilmesi gerekirdi. Bu bilgi.
Ama işte bu bir kurguyu çok iyi kurgularsanız, senaryo yazılırsa o anlamakta dediğiniz gibi yani hata yapmak mümkün oluyor.
Evet. Mümkün o herhalde. Orada da bir şeylik var. Yani Afganistan'a Sovyetler Birliği girdi. Ondan sonra bir mücahit hareketi başladı. İslami direniş başladı. İslamcı bir takım örgütler. Bu hareketleri Amerika o zaman destekledi tabii. Birleşik Amerika.
Bütün oradaki küçük gruplar halindeki tarikatlar ve cemaatlerin hepsi birer savunma mekanizmasına dönüştü.
Evet öyle oldu. Doğru.
Yani oradaki Abdurresul Sayyaf'tan Hikmetyar'a, Burhanuddin Rabbani'ye kadar o günkü mücahit gruplar ki Türkiye ile de bağlantıları, yardımlar, bir ilişki kuruldu.
Doğru yani.
Sadece Afganistan, Rusya ölçeği değil, o coğrafyayı biraz önce sizin de söylediğiniz gibi her tarafı kapsadı bu.
Kapsadı. Hakikaten orada bir radikal İslamcılığın Bir de meşru bir zeminde. Meşru ve gerekli bir zeminde. Yani şimdi bir işgal olmuş Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, SSCB.
Evet.
O zaman tek tam adıyla işgal etmiş. Doğal olarak buna bir direniş gösterilmesi lazım. Bu haklı, meşru ve gerekli.
Aynen öyle hocam.
O şimdi yani bir nevi bazı o stratejiler de böyle kuruluyor. Yani size farklı bir seçenek pek bırakılmıyor. Yani sanki bütün kapılar ve bütün yollar kapatılıyor. Buna dikkat etmek lazım. Tek bir yol ve tek bir yön bırakılıyor.
Sizi otobana sokuyorlar.
Tabii.
Çıkış yok.
Şimdi siyasette, özellikle yüksek siyasette buna dikkat etmeniz lazım. Tek bir yol kalmışsa ve o yol açıksa, yani o yoldan çok böyle rahat gidebiliyorsanız bir düşünmeniz lazım.
Bir tuzak var demek.
Acaba sonsuza kadar öyle rahat gidebilir misiniz? Veyahut niye o yol açık? Diğer yollar niye kapalı?
Evet.
Niye kapalı mesela? Bu yollar o kapalı, bu kapı kapalı, o yol kapalı ama böyle dümdüz gidiyorsunuz. İşte bu düşündürücüdür. Afganistan'a da başka bir seçenek pek bırakılmadı. Şimdi işgal olmuş, ne olacak? Direniş başladı. Amerika da destekledi. Dünya da destekledi o zaman. Dünya da destekledi. Hatta o zaman Rambo 3 müydü, Rambo 4 müydü neydi? Bir Rambo'nun bir şeyinde Sylvester Stallone onun işte seri Rambo filmlerinde bir işte Rocky ile bir de Rambo ile çok meşhur oldu biliyorsun.
Evet.
Ondan sonra Rambo Afganistan'a geldi. Mücahitlerle birlikte dövüştü. O zaman mücahitler göklere çıkarılıyordu Amerika tarafından.
Tabii. Tabii.
Sonra Sovyetler çekilince oraya Amerika girdi. Mücahitler terörist oldu, bilmem ne oldu. İslamcı teröristler oldu, radikal İslamcılık. Sonra da El-Kaide falan bu dönüştü, dönüştü, El-Kaide'ye dönüştü.
Oluştu.
Aslında 79 yılında tabii de İran'da bir devrim daha oldu. İslamcı veya İslami devrim. İslam devrimi.
11 Şubat 1979 İran devriminin tarihi.
Evet. Yani
Yani o 79 yılı aslında böyle köşe taşlarının, işaret taşlarının konulduğu yıl gibi de gözüküyor.
yer. Evet.
Tabii 80'de Türkiye'de de bir ihtilal oldu. Hani konumuz Afganistan olduğu için oralara çok fazla.
Yani sanki o dönem dünya bu hatta bir müdahale var.
Aynen hocam.
Ve kime müdahale var? İslam dünyasına var.
Evet.
İslam dünyasına, İslam coğrafyasına bir müdahale var.
81 yılında da Pakistan'da bir darbe oldu.
Evet.
Zülfikar Ali Bhutto görevden alınarak Ziyaülhak darbeyi yapmıştı.
Geldi, evet. Yani peyderpey geldi.
Ya o dönem yani böyle bir tabii genç kuşak bu coğrafyayı çok hatırlaması mümkün değil.
Hatırlamıyor bunları.
Biz de yaşlarımız bir yere geldiği için bunları, o günleri unutmadık yani.
Hatırlıyoruz, evet. Ya bu hepsi 3 seneye, 2-3 seneye, 4 seneye sığmışsa, hatta 5 senede çok şey değildir. 5 seneye sığan şeyler aslında aynı çerçevede ele alınır. Şimdi bunların hepsi doğrudan doğruya kurgudur. İran devrimi, Afganistan'daki hadise, Pakistan falan tamamen ve bütünüyle kurgudur. Denemez tabii mutlaka. Yani öyle bir şey de demiyoruz zaten. Lakin tüm bu gelişmeler dünyadaki muhtelif güç odakları Moskova, Berlin, Londra, Washington, Paris buralarda değerlendiriliyor. Fransızlar da Müslümanlar İslam üzerine çalışıyorlar. İngilizler zaten çalışıyorlar. Almanlar çalışıyorlar. Herkes çalışıyor. Dolayısıyla İran devrimi de İslam dünyasında şeyi tetikledi, radikalizmi.
Evet.
Başka bir İslamcılık falan anlayışı, böyle bir İslamcılık, Türkiye'de de İslamcılık dalgası kabardı. Yani İran devrimi Türkiye'ye de yansıdı, Afganistan da şey yaptı, etkiledi. Yani Müslümanların hani böyle mutedil olmaktan ziyade icabı halinde tabii öne çıkması gerekeni yapmaları falan gerektiği düşüncesi yerleşti.
Öne çıkmayı. Evet.
Öyle miydi değil miydi? Yani onu yani gerekli miydi bilemiyoruz. Yani tam olarak İran devrimi neydi? Ayetullah Humeyni bir dönem Paris'te oturuyordu biliyorsun, Fransa'da.
Bir dönem Fransız Bursa'da kaldı.
Bir dönem Bursa'da kaldı, Türkiye'de de kaldı. Ondan sonra İran devrimini aslında TUDE, İran Komünist Partisi de destekledi.
Tabii o dönem zaten bambaşka bir şey İran vardı.
Yani bu da garip bir mesela. Tudeh'in yanıldığı düşünülebilir. Ama Tudeh şeye tabiydi, Moskova'ya tabiydi.
Orada dönemde Başbakan Beni Sadr vardı. O mesela bambaşka bir.
Beni Sadr vardı. O da sonradan kaçtı.
Yani işte çok çok karışık.
Yani
İran değil de Afganistan'a bence geçsek mi acaba?
oraya gelelim. Hani İran'da kendi başına mesele ama İslam coğrafyasında böyle tür değişmeler oldu.
Çünkü İran'a girersek işin içinden çıkamayız. İran çok bambaşka bir...
Afganistan da buraya yerleşiyor zaten.
Evet.
Bu çerçevenin içine yerleşiyor. Orada böyle bir değişme ortaya çıktı. Afganistan'da böyle bir gelişme ortaya çıktı. Hakikaten de daha sonradan o gelişen İslamcı direniş, İslami direniş Birleşik Amerika'ya yöneldi. Ama finansmanı da Haşhaş'tan gerçekleşti.
Evet.
Belli bir ölçüde en azından. Şimdi o zaman akla şu soru geliyor. 12 Mart'taki o Türkiye'ye müdahale haşhaş ekimi noktasında haşhaş ekiminin Afganistan'a Altın Hilal denilen bölgeye kaydırılması için miydi amaçlardan biri? Herhalde.
Bir soru işareti olarak duruyor.
Yani bir soru işareti var en azından. Yani bunu bir kesin bir hüküm falan hani her konuda mesnetsiz veya zayıf mesnetle, zayıf delille diyelim, karineyle kesin hükümler vermek veya kahin gibi konuşmamız doğru olmaz ama bu işleri de biz organize etmiyoruz.
Evet. Hı?
Dolayısıyla kesin bilemeyiz.
Tabii ki.
Ancak burada bir bağlantı var gibi gözüküyor. Onun altını çizmek lazım.
Aynen.
Şimdi o günlerden Afganistan meselesi bugünlere geldi. Dünyada tabii 60'lar 80'ler işte o Ziya Ülhak geldi Pakistan'da Zülfikar Ali Bhutto'yu astı. Sonra Ziya Ülhak'ın uçağı havada füzeyle indirildi.
Evet. Tabii o Afganistan meselesi de Pakistan'da Ziya'nın ölümüyle sonuçlanan atom bombası yapma meselesi, İran'la ilişkileri, bunların hepsi bir muamma, hala çözülmüş değil.
Değil.
Hala şu an Afganistan, bu göç sorunu şu anda Türkiye'de çok ciddi bir şekilde gündeme geliyor. En fazla göç alan bugün bize benzeyen ki inşallah sonu benzemez, Türkiye Cumhuriyeti'ne de bu göçmenlerin çok gelişi, Pakistan'a çok göç aldı.
Tabii çok yöne aldı.
Afganistan'da göç, çünkü Pakistan hala Afganistan'da göçmenlerle beraber yaşıyorlar.
Doğru. Tabii bir de onlarda şey de var tabii, aynı milliyetten o şey ortaklığı da var yani Afganistan'da.
Evet, tabii de sınır olması dolayısıyla mecbur gelecek.
Sınır da var.
Biz Müslüman olmamız dolayısıyla da biz göçmenlere farklı davranamayız.
Sınır da var.
Yani Müslüman coğrafyada göçmenleri istersen kabul ediyoruz.
Tabii Türkiye'de de başka bir konu.
O başka bir sorun.
Türkiye'de hani Afgan göçü, şimdi oraya geleceğiz zaten. Hani Suriyeliler son 4-5 sene çok yoğun geldi.
Evet.
Şimdi orada mesele şu.
Türkiye'ye göç alması yani Türkiye'nin, Türklerin tarihi şeyi, mesela Tanrı misafiri deyim benim bildiğim dünyada Türklerde var olan bir kavramdır ve bir deyimdir.
Evet.
Yani misafir geldi, Tanrı misafiri, Allah misafiri. Şimdi hem Müslüman olması hem Türklükten falan kaynaklanarak Türkiye yani kapıları kapatamaz. Ancak tabii burada bir şeyi unutmamak lazım. Bu bir demografik operasyon olabilir.
Afganistan'dan Pakistan'a geçerken aslında biraz önce cümleyi tamamlayamadım. Pakistan'ın demografik yapısı değiştirildi ve Pakistan'ın Ziya Ülk'ün ölümüyle sonuçlanması da göçmenlerin içerisinde çok masum, garip gureba olmakla beraber içerisinde bir kısım insanların operasyonel olarak kullandığı insanlar da oluyor.
Evet.
İşte asıl tam da püf noktası işin orası gibi gözüküyor.
Orası yani orada daha sonra söyleyecektim ama şimdi söyleyeyim. Göç meselesinde hükümete de şu an Türkiye'deki hükümete de işte Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a da belki şöyle bir şey hani söylenebilir mi bilmiyorum da hani göç olduğu yerde göçü engelleyemezsiniz. Bu doğru da olmaz. Ancak göç varsa iskan politikası olması lazım. Hani mesela Çar Rusyası zamanında ne zaman? 150 sene önce diyelim. 100-150 Büyük Çerkes göçü ne zamandı? Şimdi tam tarihi hatırımda değil ama 1800'lü yıllar, 50'li yıllar mı? Sultan Abdülhamit zamanı da olabilir, onun öncesi de olabilir.
Hı?
Şimdi tam tarihi hatırımda değil. O Büyük Çerkes göçünü mesela Osmanlı Devleti de çok göç aldı ama bunu çok istikrarlı mesela Polonyalılar geldi, Polonezköy'e yerleştirdi. Çerkezler geldi, Çerkezleri Adapazarı, Düzce, Bolu hattına yerleştirdi.
Aynen öyle hocam.
Anlatabiliyor muyum? Bunların da aslında sebepleri var. Konumuz değil. Ama sebepleri var. Mesela Polonyalılar alıyor, İstanbul'un kenarında bir köy yapıyor onlara yani oraya alıyor. Yani mesela Suriyeliler de tabii belli bir oranda onlara da iskan gösterildi, yer gösterildi ama bu daha biraz fazla olabilir miydi? Daha biraz fazla olabilir miydi? Mesela Güneydoğu'ya yerleştirilebilir veya Orta Anadolu'ya ne bileyim bir yere mesela falan.
Ağırlıklı Güneydoğu'ya yerleştirildi ama tabii devletin bu konudaki çalışmalarını çok ayrıntılı belki bilmiyoruz diye düşünüyorum.
Evet.
Ama tabii İstanbul'da çok göçmen ki özellikle Suriçi dediğimiz gerçek İstanbul'da, hatta Fatih Belediye Başkanı'nın önceki bir açıklaması var. Hükümet bir karar aldı. En azından Sur içerisinde bundan sonra göçmenlere belediye başkanlığı, belediye meclisi ve İçişleri Bakanlığı beraber aldıklarını düşünüyorum. Ev verilmeyecek ve mümkün olduğu kadar Sur içerisinden göçmenler kenar semtlere gidecek. Bu yeni ama daha bu 5-6 gün önceki bir şeyden bahsediyorum.
Yeni. İşte bu aslında iyi bir gelişme. Yani bunun yaklaşık 1,5-2 sene önce böyle bir kararın alınıp çok süratli bir şekilde yani mesela dediğim gibi yani Konya olabilir, Karadeniz olabilir, Güneydoğu olabilir, Urfa, Mardin oralarda olabilir. Böyle uydu kentler çok süratli kurulup kurulup buralarda iskan edilebilirdi. Yani göç meselesinde yani böyle aşırı bir göçmen aleyhtarlığı falan, yani daha doğrusu aşırı değil, normal göçmen aleyhtarlığı da doğru değildir. Ancak göçün olduğu yerde iskan politikası olması lazım. O çok önemli. Şimdi Osmanlı Devleti Türkiye Cumhuriyeti'nin teknik şartlarına bazı açılardan sahip değildi.
Evet. Evet.
Ama yine de istikrarlı bir şekilde yani belli yerlerde bekletti. Serbest bir şekilde Çerkeslerin istediği yere dağılmasını sağlamadı. Müsaade etmedi. Halbuki Çerkesler de Osmanlı Devleti'ne şeydir, sadıktır. Türk Cumhuriyet'e de sadıktırlar biliyorsun.
Evet.
Yani Çerkeslerin bir şey yok ama yine de onları bir yerde toplanmasına da müsaade etmedi. İstedikleri girmesine de müsaade etmedi. Belli yerlere yerleştirdi. Buralar Çerkezköy olacak, burası olacak, burası olacak, burası olacak. Polonyalılar Polonyalılara yer gösteriyor. Bilmem ki oraya yer gösteriyor. Ve o günün imkanlarıyla bunları oralara sevk etmek, araba yok, bir şey yok. Yani aslında zor işler bunlar.
Tabii ki.
Bugün aslında kolay. Yani bugün bir binayı prefabrik yapıyı yani çok hızlı yapabiliyorsunuz yani. Araba var, uçak var, her şey var. Gerekirse oradan oraya alırsın, helikopterle de taşırsın. Anlatabiliyor muyum yani çok gerekiyorsa yani. Hani bu açıdan belki belli bir eksikler oldu ama görüldüyse, telafi edilirse o da inşallah edilir diyelim.
Yani şu anda göçmenlerle ilgili çalışmalarda yani bir düzgün çalışma var ama şu an tabii milletin birebir bütün kentlerde göçmen olması dolayısıyla bir tepki de var. Sanki hiçbir şey yapılmıyor havası var.
Havası var.
Bu da doğru değil. Yani velev ki her şey yapılıyor olsa bile vatandaşın bu tepkisini ciddiye almak gerekiyor.
Tabii.
Evet, bu toplum 1979 yılındaki Babrak Karmal'ın olduğu ülkeye giren 10 yıl süren bir savaştan sonra 89 yılında, 87 yılında biliyorsunuz Bulgaristan'dan da bize göç geldi.
Evet.
Todor Jivkov döneminde bir göç Belene'de sıkıntılar oldu. Bu ülke hep göç aldı.
Evet, hep aldı.
Ama onlar bizim soydaşlarımızdı.
Evet.
Balkan'dan gelen göçmenlerimiz hepsi çok doğru bir iskanla hayata katıldılar ve her birinin elinde meslekleri vardı. O mesleklerini yaptılar ve bugün Türkiye'deki en sorunsuz ve en soydaşımız olması dolayısıyla, yani Türk göçmen olması dolayısıyla başarılılar. Bugün Bulgaristan'dan gelen göçmenlerden hiçbir sorun yok Türkiye'de.
Evet.
Suriye'den ve Irak'tan gelen göçmenler, Afganistan'dan gelen göçmenlerin de aynen dediğiniz gibi bir politika, iskan politikasıyla belirli yerlere istihdam edilmesi lazım.
İskender evet.
Bugün sanayide göçmenlerimiz eğer bu göçler olmasaydı, Suriyeli ve Afganistanlılar olmasaydı biz imalat yapamayız durumundalar. Bunu da mesela hiç kimseden duymadım ben.
Evet, orası da önemli yani. Özellikle belli sektörlerde yani su göçmenlerin tabii.
Göçmenler çalışıyor, Türkler çalışmıyor. Tekrar Afganistan'a dönersek ben çok müdahale etmek istemiyorum ama siz...
Evet. Yok zaten Afganistan'da konumuz bununla da bağlantılı. Şimdi Suriye göçünden sonra İran sınırından İran'ı taşıyarak tabii İran taşıyor.
Evet hocam.
Afganları İran sınırına geliyor. Oradan da Türkiye'ye yürüyerek geliyorlar Afganistanlılar.
Evet.
Afganlılar geliyor. Şimdi Suriyelilerin bu kadar yoğun Suriyeli gelmesinin güvenlik açısından şöyle bir handikap olabilir ilerleyen dönemlerde. Bunlar buraya gelirken yoğun olarak Suriye rejimi, onun hamisi ve akıl hocası durumundaki Rusya falan diyelim bunlar belli sayıda artık ne kadar %1'i mi binde biri mi ne kadar bilemem ama şimdi binde biri olsa bile çok büyük bir yakın tutar. Hatta 10 binde biri bile el muhabberat ajanı olsa, onunla irtibatlı olsa Türkiye'ye bayağı insan gelmiş demektir.
Tabii. Tabii.
Afganistanlılar ise Suriye'den daha farklı. Bu gelen Afganistanlıların hemen hemen tamamı savaş şartlarında doğdu büyüdü.
Evet.
Yani Suriyelilerin bir kısmı da Afganistanlıların daha çoğu da potansiyel olarak mafya olmaya yatkın insanlar. Bunlar yabancı bir topluma geliyorlar.
Evet.
Uygun bir şekilde istihdam edilmezlerse şayet bunlar potansiyel olarak mafyaya yönelebilecek insanlar. Yani yabancı bir toplum kendilerini yabancı da hissederlerse, iş güç de gösterilmezse bunlara bir şekilde, onların yolu, yöntemi, yordamı gösterilmezse, öğretilmezse hakikaten Suriyeliler için o kadar yoğun diyemem ama Afganistanlılar yani bu kadar savaş şartlarında büyümüş nesiller falan, dediğim gibi tamam öyle.
Evet. Tabii.
Yani tamam öyle. Yani bunlar için yani bir şiddet hareketinin organizasyonunun, mafya öyle bir şey falan içine girmek oyuncak gibi gelir yani hani büyük ihtimalle.
Tabii.
Bebekliğinden beri habire ölüm kalımla, bombalarla, bilmem neyle, mermilerle yatmış kalkmış falan.
Zaten bir nüfusun ciddi bir bölümü sakatlıklarla uğraşıyor. Çünkü 79'dan beri kafalarından bomba hiç eksik olmadı.
Tabii. Dolayısıyla
Tabii Afganistan'ın şöyle bir özelliği de var. Türkiye Cumhuriyeti'ni ilk tanıyan Müslüman ülke olması da bir önemli bir şeydir.
evet, o da önemli. Şimdi tüm bu şeyler, burada iki şey unutuluyor tabii. Amerika burada yenildi falan deniliyor. Hatta Amerika Irak'ta da yenildi. Oraya bir de yenildi. Böyle diyenler var. Şimdi burada Amerika Amerika derken iki şeye dikkat etmek lazım. Bir, Amerika tek başına değil. Amerika İngilizlerle beraber. Yani bir Anglo-Sakson aklının dünyada beraber iş yaptığı temel meselelerde bunu unutmamak lazım kanaatime göre. Ve bunun merkez aklının Washington'dan ziyade Londra'da ikamet ettiğini bence düşünmek lazım. Büyük stratejileri falan kurarken özellikle İngilizler kuruyor gibi düşünmek lazım. Çünkü zaten bölge aslında Afganistan, Pakistan, Hindistan, burası İngiliz bölgesi. Doğu Hindistan Kumpanyası. Daha önce yani orada bir şirket vardı orada. Hatta o şirketin bir vakit ayrılması falan bile gündeme geliyor. Sonradan o şirket kendini lağvediyor. Kraliçeye tabi olduğunu beyan ediyor falan filan İngiltere'ye, Büyük Britanya'ya. Yani bir dönem o kadar güçlü Doğu Hindistan şirketi İngilizlerin. İşte bütün o bölge Hindistan, Pakistan, Afganistan, Bangladeş o Doğu Hindistan şirketinden kalan yerler aslında. Sonradan İngilizler çekilirken arkalarında bu 3-4 devleti bıraktılar. Şimdi İngilizler nereden çekildilerse oralarda böyle şeyler bırakmışlardır. Onu söyleyeyim. Aslında mesela bir dönem İspanya ile Portekiz de beraberdir. Bir dönem 150 sene kadar beraberler. Zaten aslında İspanyollarla Portekizler akraba gibidir.
Evet.
Sonra İngilizler oraya da bir fitne sokuyor bir nevi. Portekizleri de ayırıyorlar. Bir dönem ayrılar, sonra beraberler, sonra yeniden ayrılıyorlar. Böyle garip bir şey. Ve Cebeli Tarık Boğazı da hala İngilizlerin elindedir.
Evet.
Dünyadaki boğazları İngilizler genelde tutarlar. Boğazlar meselesi kendi başına. İngilizler ve Amerikalılar beraber tutarlar. Orada tabii Pakistan ortaya çıkarken biliyorsun orada Müslümanların da işte Muhammed Ali Cinnah'ın bir de neydi onun akıl hocası Fazlur Rahman'ın.
Fazlur Rahman ve Muhammed Hamidullah Hoca o gün tartışıyorlar. Bölünmeyelim diye. Hamidullah Hoca özellikle bölünmeme taraftarı.
Evet.
Yani aynı dinden olmasak da aynı etnik kimliğe sahibiz.
Evet.
Biz aynı renk tonlarına sahibiz diye. Fakat Fazlur Rahman'ın bölünme taraftarı olduğu
O işte o öyle şeyler tarihte böyle büyük stratejik hatalar yapınca
Bize faydası dokundu yalnız. Şöyle bir şey oldu. Biliyorsunuz Hamidullah Hoca Erzurum'a gelerek İslam İlimler Akademisi'ni kurdu. İşte bizim İhsan Süreyya Sırma Hoca asistan oldu falan.
gene gelirdi. Gene gelirdi yani.
İşte eyvah gelirdi tabii de o dönemde o coğrafyada bir de Keşmir gibi bir sorunlu bölgede bıraktı İngilizler.
Evet, tabii.
Her gittikleri yerde evet bir şey yapılıyor.
Bir çözülemeyen bir şey bırakıyor.
Sorun bırakıyor.
Yani ya bir sorun bırakıyor. Anahtarı da onlarda oluyor.
Aynen.
Anahtarı da onlarda oluyor. Millet çözemeyince de İngilizlere hakem oluyor. O sorunu da hiç çözmüyorlar yani. Hani böyle garip bir şekilde.
Aynen. Bu İkinci Dünya Savaşı'nda o coğrafya Afganistan'ın o etrafında komşularının bu halde oluşu.
Evet.